Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi T L derbisi yani e, futbol iki bin yirmi altı oynuyoruz. Hemen başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi elemelerdeyim ve aşırı güzel. Gördüğünüz gibi kimle savaşacağımı Kazakistan'la savaşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi siz de abartmakla izleyin. Şuraya bir iptal koyayım arkadaşlar.
De Bruyne.
Eğer ki şey kazanırsa Kazakistan, ben boş geçip yani izlemeyin, oradan arkadaşlar abone olup like atın.
Maça hoş geldiniz. Her iki takım için de çok önemli bir galibiyet maçı. İşte ilk düdük.
Bir gol atacağım.
Ara pasını iletiyor.
Atamazsam da izlemeyin.
Pozisyonu kaybediyor.
Şimdi
Ara pası gönderiyor.
yes. Evet arkadaşlar.
Topu tutamadı. Güzel bir ara pası.
Şimdi gene aldı. Şöyle yaptı. Şöyle de yaptı. Abi şut alamıyorum.
Topu tutamadı.
Abi şu şey yüzünden şut vuramıyorum ya.
Topu ileriye taşıyor.
Abi.
Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Bu nasıl bir artık fırsat yani? Yemin ederim direkten döner.
Top saha dışında.
Yok olamayacağım. Şimdi atıyorum.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Çok çok iyi bir pas verdik.
Bir ara pası denemesi.
Olmazsa bile kaçıyor.
Birebir de iyi oynuyor.
Gol oldu abi.
Arabas.
Şimdi nasıl atacağım diye çarptı.
İleriyi hedefleyerek ara pasını iletiyor.
Uy.
İçeride.
Çok iyi. Mükemmel bir attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Mükemmel.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Uy, çalıma bak. Çalıma gel.
Ara pasını iletiyor.
Ya alamadım.
Topu tutamadı. Ara pası deniyor.
Uy, güzel.
Ceza sahasından vuruyor.
Gol oldu.
Gol attı.
Mükemmel. Gene pasımız mükemmel, müthiş bir pasla mükemmel bir gol. Şimdi ayak.
Tekrar.
Baktığınız arkadaşlar çok dikkatli bakın.
Pozisyonu kaybediyor.
Ayak içi attığını görüyorsunuz çok.
Güzel bir ara pası. Topu tutamadı.
Arkadaşlar şimdi o gole çok dikkatli baktığınızda ayak içiyle attığını görüyorsunuz.
İyi bir ara pası. Arkada pozisyon alıyor. Baskı hataya zorladı.
Uy,
Ara pası gönderiyor. Ara pasını iletiyor.
abi
Skor şu anda iki sıfır.
o geliyor ya.
Pozisyonu kaybediyor.
Uy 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 uy.
Altın fırsat. Gol!
Mükemmel.
Vallahi mükemmel bir gol attı. Benim için çok iyi bir şey. Pas verdi. Onu da geldim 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 çat. Dedim.
İşte top gidiyor.
Evet şimdi bak şöyle.
Topu ileriye taşıyor.
Alacağım şimdi.
Tam zamanında bir müdahale.
Şimdi şöyle attım geri Arda Güler'e.
İyi bir ara pası.
Geliyor.
Topu tutamadı.
Gol atacağım lan. Siz kimsiniz oğlum ben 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 ben
Güzel blok.
benim adım güzel söyledim.
Ara pas.
Telefonla.
Güzel bilek hareketleri.
Ya çok kötü bir şey vurdu.
Topu ileriye taşıyor.
Ama şimdi mesela çek. Oha.
Pozisyonu kaybediyor.
Koş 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 bas.
Topu tutamadı.
Gir.
Gol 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 gol.
Ben gol kralı oldum. Bu maç. Gol kralı. Benim adım gol kralı. Soyadım da gol kralı. Göbek adım da.
Tekrar.
Evet şimdi maç bitmek üzere.
Maçın ilk yarısı tamamlandı.
Evet arkadaşlar şimdi oynuyoruz.
İkinci yarı başladı.
Yıldız. Arda Yıldız. Arda Yıldız. Evet şöyle.
Pozisyonu kaybediyor.
Ara pas.
Ara pası gönderiyor.
Baba ama çok iyi gidecekti. Oraya ileri gitse çok iyi olur.
Topu tutamadı.
İleri geç. Geç ileri.
Ara pas.
Uy.
Muhteşem bir kurtarıştı.
Kayacağım. Kayacağım ben. Gel lan buraya. Hayırdır oğlum benim adıma bozuk lan.
Pozisyonu kaybediyor. Mükemmel savunma.
Oha.
Pozisyonu kaybediyor. Güzel bir ara pası. Gol!
Gol olmasa arkadaşlar penaltıydı.
Gol, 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 gol!
Ve bak penaltıydı. Öyle bir kaydı ki adam girdi resmen içime. Adam resmen içime girdi penaltıydı.
İşte top gidiyor.
Gel lan.
Defansın arkasına geçebilir. İçeride mi?
Ya.
Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci tarafından reddedildi.
Dur konuşuyor atlıyor böyle.
Maçın üçte ikisi tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor.
Ya.
Güzel bir temizlik.
Girdim oğlum gireceğiz.
Pozisyonu kaybediyor.
Gol.
Bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor.
Abi şimdi gol arkadaşlar, gole gelin gole. Gol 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 gol.
Tekrar.
Kızıyorum ben kızıyorum. Yukarı bakarsan küfür olsun.
Topu çalmak için adım attı. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Tam zamanında bir müdahale.
Evet, şimdi devam ediyoruz ve arabasını attım. Oh, oh.
Pozisyonu kaybediyor.
Geliyorum. Ha, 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 ha. Geliyorum, benim adım Abuzer.
Gole gidiyor. Ne mükemmel bir hat-trick.
Gel bakalım da Abuzer. Ee. Çok iyi.
İşte top gidiyor.
Skora bakarsanız.
Topu tutamadı. Tehlike şimdilik tersine döndü.
Uy uy uy.
Sert bir şut. Kaleci için çok da zor değildi.
Bak abi şimdi ben o kadar zor yakaladım, çok yakaladım. Aa,
Ortaya bir ara pası.
güzel bir arabası. Güzel bir o.
Öne doğru vuruyor. Gol sayısını ikiye çıkarıyor.
Oha, <laughs> üç kişi birden koşuyor yanında. Şimdi arkadaşlar verdim yıldıza, verdim yıldıza, gel.
Tekrar. Defansın arkasına geçebilir.
Oğlum atsana arabasını, adam ne güzel gidiyor.
Ara pasını iletiyor. Oo, harika bir kurtarış.
Ya oğlum kayacaktım, kendime izin vermedi, sen kayacaksın. Gel lan. Hayırdır oğlum, buradan buradan.
Normal sürenin sonuna birkaç dakika eklenecek. Ara pası deniyor. Baskı hataya zorladı.
Aga bana çok kötü vurdu ya.
Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı.
Ya hep bu da kıyaç yapmaz.
Derine doğru gönderiyor.
O yüzden işte vuramıyorum ya.
Güzel bir ara pası. Oyuncuya faul yapıldı.
Adama girdim. Ama nasıl gidiyorum. Bir de uçarak gidiyorum arkadaşlar gördüm.
Yedekler hazırlanıyor.
Uçarak gidiyorum.
Alan yaratmaya çalışıyorlar.
Anladın mı?
Topu ileriye taşıyor. Ara pası deniyor.
Verdim abi. Oo, gel gel. İşte bu.
Birebir de iyi oynuyor. Bu çok açık bir penaltı.
Oha, penaltı. Lan yok.
Oyuncu değişikliği.
Neredeyse kaçacağım. Şimdi babanızı görün, babanızı. Babanızı görün, babanızı.
Ne muhteşem bir bitirme gösterisi.
Babanızı. Babanızı görün, babanızı. You so body. Yeah, yeah.
Artık yedek kulübesine gitme zamanının geldiğine karar verdiler. Hakem son düdüğünü çaldı ve son skoru aldık.
Gol anlarını, yani benim ne kadar gol at. Şimdi ay izlemedik gol anlarını.
Gidelim arkadaşlar.
Bu önemli maça hoş geldiniz.
yüz T L, yüz T L.
Her iki takımın da muhteşem performansını sabırsızlıkla ve maç başladı.
Oğlum ya ama şey yaptım mesela.
Topu tutamadı.
Ama Mbappe var bunların takımında, yine de yenemiyorlar.
Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Ve top ağlarda. Seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Nasıl dakika bir?
Pozisyonu kaybediyor. Oyunu çok güzel okuyor. Topu ileriye taşıyor. Birebir de iyi oynuyor.
Ya gel lan buraya.
Pozisyonu kaybediyor. Ara pasını iletiyor.
Kasa.
Topu tutamadı.
Oha. Çok iyi oldu.
Gole gidiyor. Direği dövüyor. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Pozisyonu kaybediyor. Maçın ilk on beş dakikası iki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Bu mükemmel bir gol.
Arkadaşlar gol sana arkadaşlar üç
İşte top gidiyor.
Gene güzel attım. Gene güzel attım.
Defansın arkasına geçebilir.
Çok.
Arabas.
Çok.
Bir ara pası denemesi.
Başarılı.
Zamanında müdahale. Pozisyonu kaybediyor. Kaleci nispeten rahat durumda.
Şimdi sen nasıl yapacağım? Koş vurdu. Vurdu.
Birebir de iyi oynuyor. Güzel bir ara pası. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Top kale vuruşu için çizgide. Güzel blok.
Güzel biri.
Ara pasını iletiyor.
Ne yapacağız? Hadi ben de
Topu tutamadı. Skor şu anda sıfıra iki. İyi bir ara pası. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Muhteşem bir gol. Tekrar. Defansın arkasına geçebilir. Topu tutamadı. Tam zamanında bir müdahale. Arabas. Topu tutamadı. Kaleciyle göz göze geldi. Sert bir şut. Gol!
Arkadaşlar siz gitmeyin, ben şöyle beklerim bana.
İşte top gidiyor.
Bunlar çok kolay, ben sizi istiyorum arkadaşlar.
Topu ileriye taşıyor.
Bunlar çok kolay.
Ara pası deniyor. Bir ara pası denemesi. Oo, iyi kurtarış.
Onu
Defansın arkasına geçebilir. Tam zamanında bir müdahale.
Sonra.
Ara pası deniyor.
Dur.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Yine de denemeye değerdi.
Oha ama çok kötü mü? Çok iyi vurmadı mı?
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Neyse.
Düdük çalındı. Devre
Allahümme ya bir dakika ettim ben.
arasına giriyoruz.
Şimdi.
İkinci yarı başlarken dikkate almamız gereken pek çok şey var. Sağdan ara pas.
Ya salak mısın, niye tutmuyorsun ya?
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Pas verecek alan arıyor.
Ya aha.
Birebir de iyi oynuyor.
Ne kadar?
Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Evet, o an bu an.
Tekrar. Şimdi beş bir yapacağız.
Tekrar.
O sonra biz yapacağız.
Ara pası gönderiyor. Defansın arkasına geçebilir.
Ya.
Ara pas. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Bir ara pası denemesi. Ara pasını iletiyor. Pozisyonu kaybediyor.
Ben niye basınlara koymaz ki?
Güzel bir ara pası.
Aynen
Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Ara pası deniyor. Topu ileriye taşıyor.
koşuyorum. Hemen.
Topu tutamadı.
Koş. Arkam önüme zaten iki kişi var.
Güzel bir ara pası.
Şimdi basına bas, ondan topu kal.
Pozisyonu kaybediyor. Birebir de iyi oynuyor.
Al topu.
Topu tutamadı. Ara pası gönderiyor. Pozisyonu kaybediyor.
Koş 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 koş. Alırsın sen Augusto'yu yenersin.
Topu tutamadı.
İşte bakın dediğim gibi arkadaşlar.
Sert bir şut. Aman tanrım. Görünüşe göre kramponlarını evde bırakmış. Defansın arkasına geçebilir.
Salak şöyle. Bok atamadık diye bütün gollerimizi yaptık.
Pozisyonu kaybediyor. İyi bir ara pası. Ara pasını iletiyor. Topu tutamadı.
Tabii tutamazsın ya.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru. Hedef adamı bulmaya çalışıyor.
Ben beş yapacağım arkadaşlar.
Ara pası deniyor.
Sert bir şut. Bir ara pası denemesi. Bu bir değişiklik. Saldırıyor. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Geri zekalı niye tut Aynen kanka, muhteşem bir mevcut olan üstümü çıktı.
Birebir de iyi oynuyor.
Enerji bitmiş bu arada, buradan hemen başlıyor ya.
Defansın arkasına geçebilir. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Ben çok güzel. Adam olun bana. Kadar gelen değil ya. Geliyorum. Uy gidiyor. Geliyorum. Geliyorum. Gol. Geliyorum. Geliyorum. Gol. Kahveci gibi. Geliyorum. Geliyorum. Gol. Güler. Geliyorum. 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 Gol. Geliyor. Gol. Güler. Geliyorum. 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 Gol. Bu kadar. Çok güzeldi. Çaktık onlara. Çaktık. Merhaba. Şu anda evet.
Sert bir şut.
Wow.
Gol!
Arkadaşlar bana böyle bir şey oldu. Ben orada başka yanlış açmayı unutmuşum. Ve şey olmuş arkadaşlar. Ee, iki gol atmışım arkadaşlar. O yüzden çok özür dilerim.
Tekrar.
Ve gene açtım.
Topu tutamadı.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Pozisyonu kaybediyor.
Bu havayı. Geliyorum, geliyorum. Çat.
Mükemmel savunmayla atağı durdurdular.
Arkadaşlar golleri görmediniz ya.
Faul verildi.
Ben şimdi size gol anlarını açarım merak etmeyin.
Serbest vuruşu kullanıyor. Topu tutamadı.
Size gol anlarını açarım, siz de izlersiniz.
Ara pası gönderiyor.
Bak bir kayarım sana.
Güzel bir uzun pas.
Şaşırsın ha ne geliyor acaba. Açılma ya.
Ara pas.
Mükemmel bir geçiş.
Skor şu anda sıfıra iki.
Geçemedim.
Güzel bir ara pası. Kaleciden harika bir öngörü.
Yeter lan. Koşuyorum. Aha aldım.
Topu tutamadı.
Arama verdim.
Mükemmel görüşle iyi bir pozisyon.
Ooo, ne oldu lan?
Muhteşem bir gol.
<coughs> Mükemmel bir gol. Çok görüyorsun. Muhteşem bir gol. Çünkü bu videodaki
İşte top gidiyor. Pozisyonu kaybediyor.
oy kamerayı oynadım bakalım.
Sert bir şut. Gol!
Takımdan
Gol, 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 gol! Tekrar.
tüm pazara yollamış.
Topu tutamadı.
Pazardan iki kilo alma.
Pozisyonu kaybediyor.
Pazardan iki kilo alma.
Topu tutamadı.
Pazardan iki.
Pozisyonu kaybediyor.
Pazardan iki kilo alma. Bir kilo armut orada.
Defansın arkasına geçebilir. Topu tutamadı.
Kesinlikle yapacağım.
Ara pası deniyor. Birebir de iyi oynuyor.
Beraber de yeniliyor. Oo, deniyor.
Ara pasını iletiyor. Pozisyonu kaybediyor.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bu maçtan sonra
Oyunu çok güzel okuyor. Ve ilk yarı sona eriyor.
Evet, ilk yarı maç mükemmeldi. Aga be. Ben arkadaşlar durdurmayacağım çünkü durdurursam unutuyorum.
İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar.
Şöyle. Ya abi ya ne güzel ara pas atacaktım oradan da.
Mükemmel savunma. Pozisyonu kaybediyor.
Koş koş koş. Burada bir kişi var sadece. Şurada
Harika ağırlıklı bir pas. Bu çok üst düzey bir kurtarış.
Ama sesini nasıl? Şaka şaka. Niye şöyle arıyor ya?
Topu ileriye taşıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Bu mükemmel bir gol.
Arkadaşlar mükemmel. Arkadaşlar mükemmel bir pasla mükemmel bir gol attım.
İşte top gidiyor.
Koş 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 koş.
Pozisyonu kaybediyor.
Ya beni yönemiyor ne yapayım yürüsene.
Ara pası deniyor. Topu tutamadı.
Aa kendine söylüyorsun.
Defansın arkasına geçebilir.
Müzik
Birebir de iyi oynuyor. İleri doğru gönderiyor.
Şimdi pasımı vereceğim, koşacağım.
Pozisyonu kaybediyor. Maçın üçte ikisi tamamlandı. Artık oyuncular yorgunluk belirtileri gösteriyor. Güzel top. Bir gol daha tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek.
Evet oradan tutuş, pas veriş, fırlatış.
Tekrar.
Yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Birebir de iyi oynuyor.
Arkadaşlar güzeli.
Topu tutamadı.
Yıldız geliyor.
Pozisyonu kaybediyor.
Arkadaşlar güzeli. Yıldız geliyor. Bedava hepsi çok.
Güzel bir ara pası. Gol!
Allah.
Arkadaşlar günaydın. Hadi günaydın.
İşte top gidiyor.
Arkadaşlar yedi sıfır oldu yani. La gıyra gıyra. Bana
Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor.
işte bu şekilde ne?
Ara pasını iletiyor. Topu ileriye taşıyor.
Çadur abi ya.
İyi bir ara pası. Ara pası gönderiyor.
Özcan koş Özcan.
Güzel bilek hareketleri.
Hayırdır lan?
Pozisyonu kaybediyor. Sert bir şut. İçeride.
Bekleyin arkadaşlar. Ben onları şimdi.